Awake for days,
so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living.
Dolduruyorum.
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 Oğlum ne yaptı lan bu? Ha, sağ tarafı kapattı.
Ortada düşman.
İyi çaldım ama onu. Da vuramadan herhalde, neyse attım.
Beyler ben
O da öldü. O da öldü. Vent'te mi diğeri de? Orada yok lan.
Öldü.
Yok lan. Şey Phoenix diyorum, Phoenix'i.
Ben.
Videoya başlattım orada, haberin olsun. Gene bir video çekeyim de stok olsun. Üst üste atarım. Sonra uğraşmam.
Son 30 saniye.
Oğlum kursa kalktık.
Gel hadi kur artık.
Kanka ışınlanmasaydın keşke.
Sakin ol, ne yaptığımı biliyorum.
Nerede bu adam?
Belki AFK'dır.
Aynen onu diyecektim zaten. Bende de AFK. Hiçbir yere görmedim bunu. Bir Heaven'da görmüştüm. Tamam gidelim artık.
Belki Seviliyordur.
Koş koş koş.
Ya abi
İyi kaçtım ama. <laughs>
Ya silah gitti.
Ben iyi kaçtım ama.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Teçhizat lazım.
Atayım kanka sana. Buyur.
Eyvallah. Ya bu renk oynatmıyor ya.
Ya ne güzel desenli vandal vardı ya.
Asil vandal alsın var ya. Var ya. Ama vandalım olduğu için alamıyorum biliyor musun? Şu an hayal kırıklığı uğruyorum var ya.
Ben de verebilirim.
Atar mısın Jet?
İste jetten versin sana.
Efendim?
Atar mısın?
Atsana.
Benim değil kanka bu.
Değiş değiş.
Tamam.
Değil mi?
A'da düşman görüldü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Asil ben bile fazla oynayamıyorum ama hadi neyse. Yılan bir yarısı attı ona.
Boş gibi gözüküyor. Ses yapın biraz.
Sağda var galiba.
Zavallı.
Eğlence bitti.
Girin sayda, ben girdim A'da. Aslında A'da.
B kuruyorum.
Yoru sen B mi giriyorsun kanka? Keşke A girseydin.
135.
Göze geldi. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Cover'dım ben.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Cypher öldürdüm, bir daha kaldırdı. Orada bak Reyna, Reyna orada kanka adam. İkisi de orada. CT tarafında, bizim onların CT tarafında.
Bir düşman kaldı.
Helal. Cypher de orada.
Eyvah ya.
Cypher de orada. Tamam Reyna artık orada değil oğlum, adam gitmiştir. Spike kuruldu.
Ne yapıyor bu çocuk?
Ne yapıyorsun kanka Reyna? Reyna koş kanka. Adam tek başına orada can verecek amına koyayım. Can can. Kaç tane artık görüyor ya. Çözemez. Reyna gelene kadar öldün sen. Gene jet taşımacılık.
Sen oynuyorsun bu oyunu ya.
Reyna nasıl 8 kilo aldı onu anlamıyorum ben kanka, haberin olsun.
Kanka yata yata. Sen bana bir ejder atsan. Ben senden bir ejder alsam.
<laughs> Kanka ben bunu attım, bu çocuğu attım ya. Gel sen neredesin? Al kanka. Al bana.
Teçhizat lazım.
Ama benim yanımda dur. Al. Tamam. Asil oynamak istiyorum ya. Oğlum Asil'in mavi hali bence daha iyi.
Burası.
Üstü bunda antı ya, diğerinde gümüş.
Aynen öyle. Vallahi doğru. Karanlıklar. Evet sonlu.
Ben senin yanında daha iyi oynuyorum bu oyunu ya.
Kanka ben flash atayım gir istiyorsan.
Gir al.
Al. Ona güzel.
Orada yok kanka.
Yok mu?
Yok. Site'da var. Oo nasıl attım oğlum ben buna? Sen pişman olacaksın bana arkadan vurduğun için. Heaven'da vardı, şimdi CT'deler. İkisi de CT'de bunların. Sage kur kanka sen.
Tamam burada kaldım.
Karanlıklar.
Gel kur Sage kur.
Düşman kaldı.
Kurayım mı?
Kur kur.
Kur.
Öf ya 40 vurdum 40. Onlar B tarafında, B tarafında CT. CT. Aa bunda var lan gümüş vandal. Reyna öldü.
Ya o başka yere bakıyordum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kim geldi?
CT'de hala.
Vamos bir an. Vamos bir an.
Yasin.
Efendim?
Kaç kaç kaç?
Kanka 6-4. Üstüne şeydeyim de videodayım gene. Gene jet taşımacılık.
Oğlum bir adamı ya bir adamı vuramadınız.
Abi kötü ya.
Yayın açtım kanka.
Helal olsun vallahi <laughs> Cypher.
Tek tabanca.
Biz şimdi şu adama el mi verdik?
Aynen adama el verdik. 16-9 ben taşıyorum. 5 asistim var. Kim çaldıysa bravo.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Reyna çalmıştır %100 eminim. Hadi Phantom oynayalım.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Oğlum asil Phantom var ya, güzel de.
Teçhizat lazım.
Çok ince ya. Bunu oğlum düz böyle ince.
Tak tak.
Ben ulti atacağım. Tamam mı?
Tamam. E'ni bırak ama.
Sonra
Harbi ben hiç ulti atmadım.
Bak ulti atacaksan E'ni şuraya bir yere bırak.
Burası.
Ama şimdi değil. Süre gider boş boşuna. Buradan atacaksan tabii ultiyi. Ultiyi buradan mı atacaksın?
Ben mi?
buradan mı atayım?
Aynen. Buradan atmak istiyorsan at. Info verirsin en kötü.
Onun için atacağım zaten.
Tamam ultin biteceği zaman güvenli bir yere geç. Hemen E bas.
Bu iş bende.
A boş sanki.
Oğlum az daha ölüyordum ya. Allah rahmet eylesin.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
Ah.
Helal. Oğlum bizim yoru gitmesin. Ölmedi hayret. Helal be.
A Heaven boş. A Heaven.
Evet kanka harbi boşmuş ya. Kanka sende Spike. Heaven var.
Ya başka bir yere bakıyorum hep sürekli.
Hop.
Sage'in canı bir o Sage'in.
Lan 100 vurdum Cypher'a. Cypher Heaven'da 100 vurdum. Dokunsan ölecek.
Abi sikeceğim artık şöyle şu Sage'i ya.
Ölmüş bile. Sage'in ne suçu var?
Heaven'da
Ha karşı tarafı tamam.
Görevin daha bitmedi.
Yine aynı. Bir düşman kaldı.
Sağ ol.
Helal.
Birazdan
çok.
Dolduruyorum.
17 17 asist mi?
Tam bir pusucu ya. Şuraya git.
Lan ne oldu oğlum? 2 kişi.
Evet.
Aynen.
Oradan senin şeyi takip edeceğini biliyor.
Taraf değiştiriliyor.
7 asist. 7-5 kan oldu Vamos.
Neyse artık şeydeyiz. Artık bir şeyler yaparız.
Karanlıkta gözüm
Oğlum ben Jett'i iyi oynuyormuşum, haberim yokmuş oğlum. Harbi.
Sen Jett main misin?
Kanka ben değilim ki, ben normal Reyna main'im ben normalde. Hep Reyna oynarım. Hayatım boyunca hiç Jett oynamadım fazla.
Ha.
Hatta bu 5.
Aynısı lan ben.
oynayışım şu an bugün. Bir dün oynadım, bir de şimdi bugün oynuyorum işte. 3 defa bugün oynadım galiba. Ya da 4 defa.
Sağlam ya Jett. 5 meç atıyor ya o iyi.
Dash aynen dash'ten kurtuldum.
Tam bir AWP.
Az önce dash sayesinde kurtuldum Phoenix'ten. Aa var galiba, bir ses duydum, ayak sesi. Küçük minnacık duydum bir şey ama.
Gitme gitme gel bridge.
Tamam dönelim geri. Ben dönüyorum kanki. Mid'den.
Abi 90 10 can ya.
Siz dur. Senden.
Olmadı ben de CT'den dönerim.
Tamam kanka.
Koşuyorlar.
Dönüyorlar galiba. Dönüyorlar mı?
Bilmiyorum.
Sanmam.
Valla emin değilim de öyle koşuyorlar ama.
Girdiler ama.
Hani giriyorlar giriyorlar.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Allah belanı. Atmaya gerek yoktu aslında ama. Öldüm ya. 87 Sage vurmuşum. Oğlum hepsi bana vurmuş lan. 55 Cypher, 50 Sage. Oyunda rezil olmuş. Helal olsun, ne diyeyim.
Spike yerleştirildi.
Kanka sağa doğru bir kör at istersen.
Gözlerini kapatalım.
B'de düşman görüldü. Senin için.
Oğlum atlayıp da atılır mı ya araya?
Burası.
En sağda. Olmaz.
Aa,
Bir düşman kaldı.
Defüz defüz.
<laughs> Diffuse. Diffuse. Oğlum ben tam Amerikalı gibi konuşuyorum lan.
Pro Gamer şeyde bekliyor herhalde.
<laughs> Bir konuş bak.
İngilizce gram anlamıyorum.
<laughs> Pro'yu.
İngilizceden gram anlamıyorum.
Hemen pes etseler de bizi uğraştırmasa.
Amerika gibi konuşuyorum. Amerikalı gibi konuşuyorum.
Bir defüz desene.
Diffuse.
Ben de vuramadım.
Vallahi var sende be aksan.
Biri çıkarken şey mi?
Hayatımda gördüğüm en kötü Reyna bizim Reyna olabilir ya.
<laughs> Hayır be. Harbi.
Öyle sanırım.
<laughs>
Phoenix de öyle çünkü.
Kanka yeni öğreniyorlardır ya, dert etmeyin.
Ben kaydırak gibi kayıyorum onu.
Şey dereceliye nasıl geçiliyor?
20 maç attıktan sonra.
5 maç kazanman lazım bu derecesizde.
20 maç atıyorsun sonra.
Kaç?
5.
20 maç.
20 maç mı?
20 maç 20 maç.
Lan öldüm.
E ben daha fazla attım, onu geçemedim.
A var A. 2 kişi A. Rampaya çıkacak büyük ihtimal Reis, emin değilim. Adam bana 3 vurmuş. Nasıl vurdu lan 3 tane? Şaşırdım hayret. Kaç defa 17 kill takılı kaldım. Ama 8 asist. 8 de bende olsa var ya şu an killerin. Vuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Oy. Ya be, Heaven altında.
Yoru ne yaptım be kanka?
Sage'in şansı bende olsa var ya.
Ne görecekler?
Bizim şey.
Hayır hayır hayır. Karşı Sage'in. Allah
Harbi.
O körken vuruyor
İzledim ben seni.
koruyor ya.
baksana.
Allah koruyor pezevengi. Allah koruyor amına koyayım.
<laughs>
Kafa gidiyor. İki tane.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üçüncüsü gitmiyor.
Harbi ha.
Ne görecekler?
Adamın isminde de hayır yok.
Ulan Allah'ın gerizekalı. Kim attı lan onu?
Heaven altı var kanka.
Ya videoda gözüktü.
Altında.
Ya canım.
Ne kanka?
Ya kanka şey gözüktü videoda, birisinin Discord adresi gözüktü.
Yüzüme bak. Ve yanında burası.
Gözüksün kanka, ne olacak?
Kanka orayı keseceğim şimdi ya.
Türlü uğramadım herifleri ya.
Uğraşamam oğlum, birisi mesaj yazar, bir şey yapar.
Çıldıracağım artık. 5-10 ne?
Yasin ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Niye çıkıyorsun?
Ne niye çıkıyorum?
Niye çıkıyorsun? Girmeyeceğim sen.
Yok.
Tamam hadi görüşürüz. Ben girecek sandım öyle, girecek sandım öyle bekliyor zannettim.
Bu kim?
Ne oldu lan? Ha tamam. Ben internet falan gitti zannettim. 2 dakika. Şuradan. Oğlum.
Sarsılacak.
Bilmez rahatsız etmeyin şunu. Gelmesin mesaj.
Patlatıyorum. Ortada ışığa gömül.
Neredeydi bunun kamerası? Kırıldı mı bunun kamerası?
Dolduruyorum.
Kırdım kırdım. Mid'e döndüler ya da B'ye.
Su var, su var.
B'de.
Sallanacak.
Kanka.
O A gelin A. Spike A'da.
Spike A'da düştü.
Ya daha kaç vurayım ya?
Bir düşman kaldı.
3.
Oğlum
Hadi alırsınız.
Oğlum sen bu oyunu nasıl oynuyorsun ya?
Ben de bilmiyorum oğlum vallahi şu an var ya. Jett'te bir değişiklik var bak.
Yük kalmadı ki.
Al şunu.
Ya vallahi sen oynuyorsun.
Oğlum şu vandalı çok seviyorum. Gümüş vandalı diyeceğim ben buna ya.
Ölmeyin. Onların canını
Al
Son anda
istiyorum.
kanka.
aldım vallahi.
Sen bana şunu alsan.
Reyna oha 20 kilo olmuş. Reyna'da bu kadar oynayamam. Alayım kanka.
Alsana. Eyvallah.
Attım, canım sağ olsun.
Eyvallah.
Ulti az önce açık değildi, şimdi açılıyor.
<laughs> Ama ultiyle çok oynayamıyorsundur ya.
<laughs> Ultiyle neden oynayamıyorum? Hala çözmüş değilim var ya.
Aynı ben.
Göğüs tutuyor 50.
<laughs> 50 vuruyor ya.
Sinir oğlum, şerif gibi. Ha, 50 vuruyor, şerif gibi. Aa oğlum neden az önce oynadığımı öğrendim kanka. Cypher 39 ölmüş direkt. Şeyde Sova da 39.
Ha, onu da sen çaldın.
Canları azmış. Aynen canları azmış.
Buradalar ya.
Dikkat dikkat.
Adam bunlar nerede? Yok. Mid'deler değil mi? Mid kapalı ya. Geçemezler hemen. Hadi lan dur oğlum düştüm. Ne oluyor lan? Araba attı bak bu sefer.
Ortada düşman görüldü.
Gösterme, ikimizin de burada olduğunu biliyorlar.
Temizliyorum.
Tamam ya da göster.
Ortada düşman görüldü.
Ben yer değiştireceğim yoksa.
Gözlerini kapatalım.
Ya abi.
Bir düşman kaldı.
Hızlı bittiği için iyileştiriyor.
Alamadım lan. Oha oğlum 10 asist oldu. 10 10. 30 kill mi oluyordu benim şu ana kadar?
Spike başın öne eğilmesin.
Vallahi oluyordu.
O iyiymiş.
Biz Valorant'ız.
Ya yazık ya, yazık yazık.
Aga be.
Savunucular kazandı.
Yendik.
Nefes almıyorlar mı? Şahane.
Oğlum yazık ya. Oğlum asil vandal alsaydım şu an. <laughs> Pişman oluyorum bir yandan da. Gümüşünün rengini çok seviyorum ben bunu ya. Evet kanka ben çıkıyorum.
<laughs> Tamam.